Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel öncülüğünde on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla muhtarlara yönelik Çamlıca Sosyal Tesislerinde kahvaltı programı düzenlendi. Şehrin dört bir yanından gelen mahalle muhtarlarının bir araya geldiği etkinlik hem birlik ve beraberliğin pekişmesine hem de mahallelerin sorunlarının dile getirilmesine olanak sağladı.
Böyle bir günü bizlere bir araya getirdiği için tüm e, valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu anlamlı gün hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Bizleri bu anlamlı günde bir araya getiren Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Beyefendi'ye tüm muhtarlarımız adına teşekkür ediyor. Birlik beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Demokrasimizin temel taşı olan muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan e, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Kaymakamlarıma çok teşekkür ederim. Sizden bu günün anlamına, adına Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e büyük bir alkış rica ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Elbette ki asrın felaketini yaşadığımız kadim şehrimizde maalesef çok yıkıntılarımız, çok kayıplarımız oldu. Elbette kadim devletimizin gücü, kudreti, iradesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın gücü, arkasındaki iradesi inşallah Sayın Valimiz başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yerel mekanizmaların birlik, beraberlik içerisinde çalışma, uyum göstererek inşallah kahraman şehrimiz hem de eskisinden daha iyi bir şekilde ayağa kalkacaktır. Bundan da umudumuz tamdır.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifadeleriyle muhtarlarımız köylerinde, mahallelerinde bizlerin temsilcisidir. Sizlerin bulunduğunuz mahallelerinizde hizmetlerin, hizmete girişimindeki ilk durağınız, ilk durak olduğunu biliyoruz sizlerin. Bu noktada çok kıymetli, çok değerli çalışmalarınız var. Bunlar da bizim için çok önemli. Biz de her zaman sizlerin çalışmalarınızda yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle tekrar program için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyorum.
Tabii yaşamış olduğumuz altı Şubat depremlerinden sonra bu tür programları belki de daha yeni yeni yapmaya başladık. Bu vesileyle yaşamış olduğumuz altı Şubat depremlerinde muhtarlarımızdan da vefat eden değerli muhtarlarımız, büyüklerimiz oldu. Bir kez daha vefat eden muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah.
Bugün on dokuz, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü. Daha doğrusu on dokuz Ekim Muhtarlar Günü yarın. Ancak inşallah bizim Cuma, Cumartesi günü şehrimizle alakalı önemli bir programımız vesilesiyle Adana'da olacağımızdan dolayı ve muhtarlarımızla mutlaka bugün de birlikte beraber bir program yap-, yapmamız, yapmamızı istediğimizden dolayı programı öncelikle Cuma gününe aldık. O yüzden hakkınızı helal edin. Tabii öyle, öncelikle böyle bir günü muhtarlarımıza armağan eden, muhtar bile olamaz söylemleriyle siyasi baskılara maruz kaldığı dönemlerden aziz milletimizin teveccühüyle çıkan ve Başbakanlığı döneminde böyle anlamlı bir günü sizlere armağan eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Muhtarlarımız demokrasinin en önemli yapı taşlarından biri. Yerel yönetimler olarak bizlerin de en önemli paydaşları sizlersiniz. Bunu tüm samimiyetimle ve içtenlikle ifade etmek isterim.
Bizim yönetim sistemimizde seçimle gelen tek mülkidar amiri sizsiniz. Mülkidar amiri olduğunuzu asla unutmayın. Çünkü bizim sistemimizde mülkidar amirliği çok önemli bir sistemdir ve tek seçimle gelen ve o gücü arkasında hisseden çalışma arkadaşlarımız sizlersiniz. Bu soğuk günde ben sizi çok fazla tutmak istemiyordum ama birkaç da önemli e, sorunu, birkaç önemli konuyu sizlerle paylaşmak için e, söz aldım. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle şunu vurgulamak isterim ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir söz verdi. altı Şubat'ta geldiğinde de önceki gelişlerinde de en son hak sahibi vatandaşımız konutuna yerleşene kadar çalışmamız asla durmayacaktır. Biz ondan aldığımız talimatı tüm milletimiz önünde yerine getirmek için milletvekillerimiz, il başkanımız, büyükşehir belediye başkanımız, sizler hep beraber, tüm kurum müdürlerimizle beraber gece gündüz çalışıyoruz ve bunu mutlaka başaracağız. Bunu hepimiz hep birlikte inşallah göreceğiz. Kıymetli arkadaşlarımız, yaklaşık on iki bin altı yüz doksan kırsal konutumuz şu anda köylerimizde yapımı devam etmektedir. Hedefimiz yıl sonuna kadar on bin konutu hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edip ve içerisinde de oturmalarını sağlamak. Bunun için inanın insanüstü bir emek sarf ediliyor. Kaskimiz, arkadaşımız, herkes sahadalar ve çalışıyorlar. Biliyorum çok da sorunlar var, bize de geliyor, aktarıyorsunuz, biz de bunun farkındayız. Ama e, öylesine bir iş yükü var ki ya o kadar insanı e, sevk ve idare etmek bile çok zor. Yollarınızdaki sorunları biliyoruz, suyla ilgili sorunları biliyoruz, hepsini biliyoruz, emin olun. Ve çözmek için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve yapacağız.
Bizleri belki çok fazla köylerde göremiyorsunuz. Bunun sıkıntısını biz de yaşıyoruz ama ildeki sorunları biraz daha rahatla, rahatlattıktan sonra inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız da bizleri çok daha sık kendi yanınızda, köylerinizde, mahallelerinizde göreceksiniz.